Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Anker Eufy L yetmiş modeli hakkında tanıtım videosu çekmek istedim. Eufy'nin çok şık ve çok kullanışlı bir robot süpürgesi. Yaklaşık üç dört aydır kullanıyoruz. Eufy Home uygulamasından cihazımızı yönetebiliyoruz. Temizle dediğim zaman cihazım çalışmaya başlıyor. Biz her yere rahatlıkla ulaşımını sağlaması açısından salona koyduk. Ee, cihazımız on santimetreden yukarı olan, e, mobilyaların ve eşyaların altına rahatlıkla girebiliyor. T V ünitemizin altına girmekte birazcık zorlandı ve biz altına, e, keçe ekledik. Artık çok daha rahat altına giriş yapabiliyor. Öncelikle evin haritasını çıkarmaya başlıyor. Tüm köşeleri dolaşıyor. Sonrasında zikzak çizerek evi haritalandırmaya başlıyor. Haritalandırma yaptıktan sonra mutlaka haritayı, e, alanları belirleyip kaydetmeniz gerekiyor. Yoksa her seferinde haritayı sıfırlıyor ve yeniden başlıyor. Perdeleri toplamak gerekebiliyor bazen, yoksa dolanabiliyor. Ortada duran saksıları, kabloları toplamakta fayda var çünkü takılabiliyor. Giremediği yerleri mutlaka dönüp dolaşıp başka bir yol bulup temizlemeye çalışıyor. Bu özelliği gerçekten çok güzel. Halıları inanılmaz güzel süpürüyor. Zeminden halıya geçtiği zaman hızını arttırıyor ve bunu kendisi ayarlayabiliyor. Yine hız seçimini yapabiliyorsunuz. iki üç milim yüksekliğindeki halıların üzerine rahatlıkla çıkabiliyor. Ama çok kabarık ve tüylü halıların üzerine çıkmakta ve ilerlemekte zorlanıyor. O bölgeleri haritadan engelleyebilirsiniz. Eşikleri çok rahatlıkla atlayabiliyor. Sesi hiç rahatsız etmiyor. elli beş desibel ses seviyesi var ve benim normal evde kullandığım süpürgemden daha az sessiz çalışıyor. Bu da çok güzel bir özelliği. Şimdi robot süpürgem yemek masamın altına girecek. Burada çok fazla sandalye ayağı var ve o alanda bile ne kadar güzel süpürdüğünü görebilirsiniz. Sandalyenin altlarını sağdan soldan dolanarak süpürüyor ve çok rahatlıkla bu alanlara girebiliyor. Giremediği yerleri daha önce de dediğim gibi başka bir yerden dolaşarak mutlaka süpürmeye çalışıyor.
Cihaz eğer bir yere sıkışırsa ya da bir yerden rahatlıkla geçemezse, hareket edemezse sizi uyarıyor. Telefonunuza bildirim geliyor cihaz sıkıştı diye. Onu farklı bir alana götürüp, e, ya da etrafındaki engelleri kaldırıp tekrar çalışmasına devam ettirebiliyorsunuz. Eufy Home uygulamasından evimizin haritasını görebilirsiniz. Evinizin haritasını çıkardıktan sonra bölge temizle özelliğiyle sadece belli bir odayı ya da belli bir alanı temizletebiliyorsunuz. Temizleyecek alanı seçip devam edebiliyorsunuz. Yine emiş gücünü ayarlayabiliyorsunuz. Program ekle deyip günlük ya da haftalık çalışma programını belirleyebiliyorsunuz. Temizlik geçmişinizi görebiliyorsunuz. Ve ben şu an bölge temizlemeyi durduruyorum. Şarj et dediğim zaman şarj istasyonuna robot süpürgem geri dönüyor. Bizim evimiz yüz seksen metrekare ve hiç şarjını bitirmeden bütün evi temizleyebiliyor. Evi her gün süpürmüş olsanız bile çıkan toza gerçekten inanamayacaksınız. Evinde kedi köpek besleyenler, astım hastası olanlar kesinlikle bu robot süpürgeyi tercih edebilirler. Çıkan toza inanamayacaksınız. Ben her kullanımdan sonra mutlaka haznesini temizliyorum, filtrelerini temizliyorum. Bakın şu şekilde çok kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz.
Vacuum container removed.
Üst tarafı su haznesi ve alt kısmı da toz haznesi olarak belirlenmiş. Şu kısımdan su doldurabiliyorsunuz. Toz haznesi sıfır nokta kırk beş litre, su haznesi de sıfır nokta on beş litre. Çok kısa bir yeri süpürmüş olmasına rağmen çıkan toza bakın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Vacuum container inserted.